Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Sporcell'den merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün zor bir gündü yine. Ee, Gökmen Özdenak abimizi son yolculuğuna uğurladık. Allah rahmet eylesin. Tekrardan mekanı cennet olsun diyelim. Ee, gittiği yerde huzurla uyu diyelim. Onu hiçbir zaman unutmayacağımızı da söyleyelim arkadaşlar. Ee, bir diğer yandan e, Erden Timur'un tutukluluk durumu devam ediyor ve o da her zaman aklımızda, kalbimizde. Onu da söyleyelim. Dün Başkan Dursun Özbek, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve beraberindeki heyetin Silivri Cezaevinde Erden Timur'u ziyaret ettiği haberleri e, yazıldı. Bazı yerlerde bir saat görüşme falan diye yazıldı ama benim bildiğim zaten beşer dakikalık bir e, avukat olmayan, hukukçu olmayanlar tarafından beşer dakikalık e, izinler oluyor diye biliyorum ben. E, kısa görüşmeler oldu diye biliyorum. Tabii e, bir nebze olsun e, olumlu, yani en azından gitmeleri olumlu ama benim tabii e, gönlümde çok büyük geçerliliği yok. Yani bir haftalık süreçten sonra bir kere e, Sayın Başkan ailesini aramayıp Erden Bey'i e, o süreçte yalnız bıraktıktan sonra hani ziyaretin benim için çok büyük geçerliliği yok ama bu da bir adımdır diyelim. E, Galatasaray taraftar grubu Ultra Aslan'ın lideri Sebahattin Şirin de benzer minvalde bir açıklama yapmış. Hani olumlu olsun, bir nebze e, de olsa olumlu ama yine de çok e, geçerli değil. Umarım bundan sonra daha çok e, destek olmaya gayret ederler diyelim. E, birkaç paylaşım var, onları da ekrana getirmek istiyorum. Avukat Osman Bağlı'nın yaptığı. Erden Timur'un moral durumunu şöyle anlatayım. Dervişhane bir tavırla bu da Allah'tan, bu da güzel, imtihan fırsatına şükrediyoruz dedi. Ben hapsolmaktan bu kadar az etkilenen birini ilk kez gördüm. iki buçuk üç saatin tamamında tebessümle konuştu. Yel kayadan toz bile almamış paylaşımını yapmış. Ee, bir başka paylaşım daha var. Onu da getireyim.
Bugün bana gönderilen mesajları Erden Timur'a ilettim. Galatasaray taraftarına cevabını aktarmamı istedi. Bu gece cezaevindeki odamda gönderdiğiniz mektup ve mesajları okuyacağım. Ancak okuyamasam da desteğinizi yüreğimde hissediyorum. Kalpten kalbe bir yol vardır, görülmez şeklinde bir mesajı var Sayın Erden Timur'un. Onu da ekrana getirmiş olalım. Ee, tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şimdi biraz da transferi konuşacağız arkadaşlar. Ee, tablodaki en yakın orta saha adayı kim onu konuşacağız. Diğer ismi çıkan oyuncuları da konuşacağız. Umut Tohumcu ile ilgili o da yeni kulübüne transfer olmuş. Burada yaptığımız yayınlarda teyit edemediğimi ifade etmiştim. Ee, Hoffenheim çünkü satmak istedi Galatasaray'a. Galatasaray'da kiralık olarak yaklaşmıştı. O işin olumlu gitmediğini ifade etmiştim. Ee, ve yeni takımı açıklandı bugün. O meseleyi de söylemiş olalım. Noah Lang konusu var arkadaşlar. Yakup da bugün birkaç bilgi vermiş o konuyla ilgili. Noah Lang konusuyla ilgili dün konuştuk. Şimdi oyuncunun menajeri Ali Dursun'la Galatasaray'ın ilişkileri iyi. Ee, benim aldığım istihbarat dün yorum üzerine konuşmuştuk. Yani daha çok yorum yapmıştık. Ee, çıkan haber üzerine, İtalyan basında çıkan haber üzerine daha çok yorumla konuşmuştuk. Benim bildiğim menajer tarafından bizzat öneriliyor Noah Lang. Ee, akabinde Galatasaray değerlendirmeye alıyor ama şu an çok çok sıcak bir gelişme yok gibi duruyor. Çünkü Galatasaray'ın e, o bölgelere fırsat transferi olarak baktığı için biraz daha seçenekleri değerlendirmek istiyor. Şu an bir öneri olarak Galatasaray'ın cebinde duruyor ama e, geçen hafta söyledik, Amin Gouiri yine aynı profilde oyuncu. Yine işte bugün medyada ismi çıkmış. Benim o konuda çok büyük bir istihbaratım yok ama Raspadori de hani benzer e, bölgelerde görev yapacak bir oyuncu. E, dolayısıyla Galatasaray'ın ben ay sonuna doğru kadar o bölgeler, yani transfer döneminin sonuna kadar e, çok net bir şey çıkmadıktan sonra, çok Galatasaray'ın işine gelmedikten sonra fayda maliyet anlamında biraz daha bekleme taraftarı olacağını düşünüyorum. İşte kanat on numara, sağ kanat, sol kanat, zaman zaman ikinci santrafor oynayabilecek profil transferinde Galatasaray'ın bir süre daha fırsatları bekleyeceğini düşünüyorum.
Orta saha konusuna dönecek olursak arkadaşlar, e, burada geçen hafta Hollanda Ligi'nden bir oyuncu olduğunu söylemiştik ve bunun dün de Timber olduğunu ifade etmiştik. Zaten bizden sonra Timber'ı herkes yazdı. E, ben Timber konusunda Galatasaray'ın e, bu seçenekler arasında bir numarası olduğunu tekrar ifade edeyim. Ancak burada e, Yener Hoca'nın raporu çok önemli. Çünkü Yener Hoca bu konularda çok hassas, e, devamlılığı e, olan oyunculardan yana daha çok. E, Timber'da da bu konuda bazı soru işaretleri var. E, o yüzden Yener Hoca'nın eğer iş bitme noktasına gelirse burada hala Yener Hoca'nın e, onay vermesi de gerekebilir. E, o yüzden Galatasaray'ın ben diğer seçenekleri de sıcak tutacağını düşünüyorum ki şunu tekrar edeyim. Başlığımızdaki tablodaki en yakın aday kısmındaki isim son yaptığım istihbaratlara göre yine e, Ugarte çıkıyor arkadaşlar. Yani e, hala seçenekler arasında, gidilen isimler arasındaki en yakın isim Ugarte. E, Ugarte bir de işte Uruguaylı olması, e, Torreira ile e, bağının olması sebebiyle bu transferi kolaylaştıran ve e, daha çok sıcak bakılmasına belki de yarayacak unsurlar diye düşünüyorum. E, satın alma opsiyonlu kiralık modeliyle e, Ugarte'nin diğer seçenekler arasında transferi daha makul ve yakın duruyor. E, bir de şöyle bir durum var. E, ara transfer döneminde yaz transfer dönemine göre e, takımlar oyuncuları bir kolay kolay bırakmıyor. İkincisi e, maliyet daha fazla oluyor. Hakan ismi çok geçiyor chatte. Yani Hakan konusunda arkadaşlar süreci tekrar almama gerek var mı bilmiyorum. Yani e, bir de kanal olarak, kişisel olarak çok özdeşleştik Hakan'la. Hakan'ı yani inanılmaz çok e, insanlığını seviyorum. E, dürüstlüğünü, kaptanlığını, e, futbolculuğunu zaten konuşmaya gerek yok. Dünyanın en iyi oyun kurucularından biri, en iyi maestrolarından biri. Hakan'ın topçuluğunu konuşmaya gerek yok. E, bunun yanında kaptanlığı ve insanlığı da çok özel. E, onu çok seviyorum gerçekten. Hakan'ı çok seviyorum. Ama <laughs> onu çok sevdiğim için bu e, art niyetliler tarafından farklı şekilde algılanabiliyor. Sanki benim Hakan'dan bir çıkarım varmış veya transfer olmasından bir çıkarım varmış gibi algılanabiliyor. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum. Ee, Hakan konusuyla ilgili bir gelişme olursa Hakan'da e, mutlaka ilk olarak biz veririz. Ama ben ara transfer döneminde çok çok zor görüyorum. Fakat e, yönetim artık bence taraftardaki, yani özellikle son olaylardan sonra taraftarı nasıl tekrar güvenini sağlayacak bilemiyorum. Ee, çok çok zor. Ee, burada ben hani eline geçecek bütün fırsatları yönetimin değerlendireceğini düşünüyorum. Taraftarda biraz daha sempatisi artsın diye. Ama tabii ki hiçbir transfer benim gönlümde, e, son bir haftada yaşananları tamir etmeye, e, yaramaz. Dolayısıyla be-, bende bir geçerliliği olmaz yapılacak transferlerin o olayla. Takım adına se-, sevindirici olabilir. Takım için sevinirim. Ülke futbolu için sevinirim ama, e, yönetimin duruşunu benim gönlümde tamir etmez yani. E, dolayısıyla bu konuyu da bu şekilde. Camavinga gibi yırtıcı bir adam gerek demişler. Ugarte sence doğru profil mi? Ya Ugarte bence dünya futboluna tam potansiyelini yansıtamamış bir oyuncu. Ee, onun Galatasaray'daki dönüşümü, Galatasaray'daki rolü çok daha farklı olabilir diye düşün-, diye düşünüyorum. Ee, Galatasaray'da hani bir Melo etkisi yaratabileceği fikrindeyim Ugarte'nin. Ee, dolayısıyla ben soğuk değilim o hamleye. Arkadaşlar bir beğeni ve abonelik atarsanız sevinirim. Ee, doksan bine çok az kaldı. Kanalı doksan bin yaparsanız bugün sevinirim. Burhan Can abi yerli transfer olacak mı? Olabilir. Yani burada bir, e, özellikle ön, yani mesela orta saha öncelik ve ikinci öncelik biraz daha hücum hattının her yerinde oynayabilen, yani biraz daha hamle oyuncusu. Ahmet Kutucu'nun aslında Okan Hoca'yı geçen sezon kafasında konumlandırdığı noktaya yakın bir profil isteniyor. Hani on, Ahmet'in girip oyun değiştireni isteniyor diyebiliriz. Çünkü Ahmet de hücumun her bölgesinde oynayabilen bir oyuncu diye aslında transfer edildi. Ama Galatasaray'da pek oturmadı. E bugün bir haber çıkmış. Ee, Ali Naci Küçük'ün haberi şey demiş. Bir saniye hemen getiriyorum ekrana. Rusya'dan Ahmet Kutucu için altı milyon euroluk teklif geldi. Kararı Okan Buruk verecek denilmiş. Bence yani Ahmet'e altı milyon euro geldi, teklif net olarak geldiği an bence direkt o transfer gerçekleşir diye düşünüyorum. Yani alt, çünkü altı milyon euroya zaten transfer edildi. Galatasaray'ın ben altı milyon euroya Ahmet'i direkt vereceğini düşünüyorum. Öyle bir teklif varsa eğer bu transfer olur diye düşünüyorum.
Diğer haberler de vardı. Bir bakacağım onlara. Udinese Zaniolo'nun bonservisinin tamamı için beş milyon euro önerdi. Galatasaray cevap olarak Zaniolo almak istiyorsanız on milyon euro getirin dedi. Benim burada da bildiğim şimdi Galatasaray resmi hesabından şu şekilde açıl-, açıklanmıştı en son. Zaniolo'nun U-, Udinese'ye anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Udinese şirketimize iki buçuk milyon euro tutarında geçici transfer bedeli ödeyecektir. Ya zaten satın alma opsiyonu net diye biliyorum. Yani burada bir siz beş verin biz altı getirelim o on versin falan gibi bir pazarlık, e, yoktu diye hatırlıyorum. Yani direkt Udinese parayı yatırdığı an Udinese'nin futbolcusu olacaktı diye hatırlıyorum ama, e, tekrar o konuyu bir teyit edeceğim. Ya aslında Galatasaray mesela yerli oyuncu. Keşke Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında bu kadar büyük gerilim olmasa da mesela İrfan Can Kahveci'yi, e, Fenerbahçe kadro dışı bıraktı. Okan Hoca ile İrfan Can Kahveci Başakşehir'de çalıştı. E, İrfan Can'ın Dünya Kupası hedefi var. Montella İrfan Can'dan vazgeçmek istemiyor. Fenerbahçe şu an oynatmıyor. Keşke Galatasaray'a mesela gelse İrfan Can. Londra'da da Arda Turan'la karşılaşmışlar. Ee, böyle bir paylaşım yapmış İrfan Can Kahveci. Galatasaray rotasyonu için iyi bir seçenek olur İrfan Can. Yakup'un haberi var. Nuri Şahin Kazımcan Karataş'ı özellikle istiyor. Kazımcan da Başakşehir'e sıcak bakıyor. Son kararı Okan Buruk verecek ama sıcak baktığını düşünmüyorum. Şimdi eğer sezon başı istenilseydi Kazımcan direkt gönderilirdi Başakşehir'e. Hatta yani Amedspor'un kapısından döndü Kazımcan. Ama, e, öyle bir figür haline geldi ki son iki üç ayda Kazımcan, Eren'in yokluğunda, Jakobs'un yokluğunda, e, bir gerçekten bu sezonun simgelerinden biri oldu Kazımcan. E, dolayısıyla hani karar vermesi zor bir iş ama, e, Eren dönüyor şimdi. Kazımcan'ın oynaması pek kolay gözükmüyor Eren döndükten sonra. Ama olursa sanki Ocak sonuna doğru olur gibi geliyor. Çünkü işte Jakobs'un dönüşü var. O beklenir diye düşünüyorum.
Azerbaycan'a selamlar. Can Armando Güner'i soruyorsunuz. O iş ben çok yakın zamanda açıklanacağını bekliyorum. Ne zamandı kardeşimizin doğum günü? Bakayım tekrar. yedi Ocak. Arkadaşlar sekiz Ocak gibi açıklanmasını bekliyorum. yedi Ocak doğumlu kardeşimiz Can Armando Güner. Ee, on sekizine basacak yedi Ocak'ta. on sekiz yaşına bastıktan sonra o transfer olur. Umut Tohumcu'yu kaçırmışız. Niye böyle oluyor her seferinde? Yani Umut Tohumcu'yu Galatasaray çok yüksek değildi zaten arkadaşlar. Kiralık olarak denemeye yakındı ama e, bonservis vermek istemiyordu Umut Tohumcu'ya. Bunu söylemiştik burada. Lookman Fenerbahçe aldı alıyor değil mi tarzında bir soru var. Lookman'ı, Lookman'la Fenerbahçe'nin ilgilendiğini söylemiştik. Yani on, on milyon euro maaş önerdiğini biliyorum. Bunu hatta ben Ekim ya da Kasım'da söylemiştim. Ama orada da her an her şey olabilir yani Lookman konusunda da. Ama Fenerbahçe'nin ilgilendiğini net şekilde biliyorum. En az üç hamle bekliyorum. Kaç transfer bekliyorsun tarzında bir soru vardı. En az üç transfer bekliyorum. Orta saha, hücum alternatifi ve savunmaya bir oyuncu. Amin Gouiri olma ihtimali, ya oyuncu Dünya Kupası'nda oynamak istiyor ve Galatasaray'ı bir çıkış olarak görüyor. Geçen sezon evet sıcak değildi burada oynamaya. Bu sene biraz daha fikri değişmiş diye duydum ben. Ama Galatasaray o kısmı biraz daha e, bekler diye düşünüyorum. Olay dedikoduları, ya Trabzon çok yüksek fiyat istiyor olaydan.
Çok iyi futbolcu gerçekten. Ama yani o transfer şöyle olmaz. Şimdi biliyorsunuz işte Uğurcan transferi olduğunda da e, işte Fenerbahçe, Uğurcan, Galatasaray, Uğurcan süreçleri falan. Bir de üzerine devre arasında böyle bir transfer olmasını ben biraz zor görüyorum. Dinamikler gereği yani. Çünkü çok e, abuk subuk yorumlar yapılıyor. Bir ton gereksiz tartışmalar oluyor. Timur ihtimali var mı? Harika, var tabii ki ihtimal. Arkadaşlar teşekkür ederim bu saatte beni izlediğiniz için. Bugün genel bir bilgilendirme yapmak istedim. Son durumu değerlendirmek istedim. yirmi dakikalık bir yayın oldu. Ee, yaklaşık iki bin kişi var aramızda şu an. Ee, bir beğeni atarsanız ve çıkmadan abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın inşallah yine görüşürüz.